Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda arkadaşlar nasıl bedava Minecraft yüklenir onu söyleyeceğim. Ve yanımda Samet abim ve üç kişi daha var. Onlar da Elif, Yağmur ve yeni gelen
Zümra.
Devam et.
Zümra. Evet.
Ya bunun saçını böyle toplasak.
Şimdi ben Samet abime soracağım.
Hatta ben öreyim bunu saçını.
Evet, şimdi ne yazacağım?
Saçım güzel olur.
Minecraft A P K yaz. A P K yaz.
Minecraft A F K.
Ya Duru çok tatlı değil mi?
Şimdi alt doğru gidiyoruz, bekle.
Aynen.
Şu an Samet abim kontrol ediyor. Ben ellemiyorum.
Elime aldım ben hatta.
Şimdi buna gir.
Ben tek başıma
Hep böyle tek e, böyle
Tam girdim.
ben hep tek elime aldım.
Sonuna kadar ilerleyecek miyim?
Bekle.
ben hep şey aldım. Kucağıma aldım. İşleri olduğunda.
Ben de.
Ya da Zümra.
Şimdi buna basıyorsun.
Zümra Duru'yu sevecek bak abla.
Gördüğünüz gibi. Bu arada bu telefon için, bilgisayar için başka bir şey yapmanız gerek. Şuna mı tıklıyorum?
Aynen.
A P K indire tıkladık ve şu an Zümra ağlıyor.
Hep şurada ağlıyor bu Duru.
Oyun oynuyor.
Şeye bas.
Engelle engelle.
Ay bu değil ya.
Uyusun bence.
Dur ver.
Tamam.
Aynen.
Şu an arkadaşlar Samet abim kullanıyor. Kapıyı kapatacağım. Çünkü dışarıdan ses geliyor.
Yalnız birazdan Merve abla gelebilir.
Bu arada size şöyle bir şey diyeceğim.
Merve abla kim?
Kanka oyundan attı beni.
Instagram'ımdan bir tane mikrofon paylaşmıştım.
Zümra'nın annesi.
O mikrofon asla olmayacak.
Çık, giriyorum ben. Çık çık evden çık.
Biliyorum. Benim de babam.
Çünkü o mikrofon yerine aklıma bir cihaz geldi. Zaten benim cihazım eski arkadaşlar. Annemler bana tablet alacak. O tablette zaten ayrı ayrı mikrofonlar var. Onlarla daha kaliteli sesle videolarımıza devam edeceğiz.
Bizde var zaten.
Oyun, oyun oynamayacak mıyız?
Birazdan oynayacağız.
Şu an Samet abimde. Her şey Samet abimde. Ben bu videoya bakıp
Kim vermiyor bunu?
Boya boya.
Elif verir misin?
İyi de pastel boya.
Ha anneciğim o çıkacağım.
Arkadaşlar indiriliyor.
O böcekli boyaymış.
Bu kadar.
O yüzden elini yemesin diye vermemiş. Tamam mı anneciğim?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iniyor. Ve
Lan, lan pizza var, pizzayı al.
ve ben inene kadar videoyu durduracağım.
Kaç kere
Bu arada arkadaşlar demiştim ya, yeni cihaz yeni cihaz alınacak diye.
Ayakkabı giyecektim, çorabımı.
O cihazımız da açıklama kısmında linki mevcuttur ve kılıfını da iki bin liraya alabilirsiniz.
Emir. Emir gel oğlum. Emir.
Veya hepsi buradan, Trendyol'dan, Çiçek Sepeti'nden gibi böyle yerlerden daha ucuza alabilirsiniz.
Emir. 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 Erdal abiye söylüyorum bak bana bak.
Açıklama kısmında mevcuttur.
Erdal abiye söyleyeceğim.
Bu arada ses yüzünden duyamadıysanız açıklama kısmına girebilirsiniz. Orada yazdım. Ve orada linkler de var.
Çok güzel oldu.
Bu arada arkadaşlar bu işlem biraz uzun sürecek. Yani eğer telefonunuzun sorunları varsa ciddiden uzun sürecek. Zaten dediğim gibi benim telefon yani beş yıldır kullanılıyor. Yani altıncı yılına girecek. Öyle diyeyim yani. Benim telefonun ciddi ciddi sorunları var. Bu arada zaten şurada yazıyor. Ama bu ne kadar doğru bilmiyorum. Neyse hadi ben sizi bekletmeyeyim. Yine videoyu durdurayım. Ve oyun indiğinde oyunu bir test edelim. Ve evet bayağı uzun süredir bekliyorum. Yani bayağı uzun süre demeyeyim de yani bir süredir bekliyorum. Bakın. Böyle dosya indiriliyor. Bu arada beta sürümü. Yani Pocket Edition falan, Bedrock falan değil yani. Beta. Direkt beta. Zaten telefondan böyle ücretsiz indirmeye kalkınca beta oluyor. Eğer böyle başka yerlere girip Google'dan parayla alırsanız Pocket Edition, hatta Bedrock Edition bile olabiliyor. Neyse. Ben sizi bu kadar uzun bekletmeyeyim. Bu arada açıklama kısmında linkler mevcuttur. Oradan satın alabilirsiniz. Bu arada eğer gümüş alırsanız daha ucuz fiyata gelir. Ve bir tane şöyle diyeyim. Bir tane yüz yirmi sekiz gigabaytlık gigabayt hafızası olan altı, altı, altı nokta sıfırda herhalde. altı nokta sıfır RAM'i olan var. Bir tane de sekiz nokta sıfır RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık yere sahip olan var. Hangisini alırsınız bilmem. Açıklama kısmında linkler mevcut olacaktır. Hadi ben sizi bekletmeyeyim. Hemen kapatayım. Bu arada bir tane yeni uygulama buldum. Bu yüklenirken onu göstereyim. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar evet uygulamamızı tanıtıyorum. Assisted Touch. Bunun sayesinde ekran kaydediciliği yapabiliyorsunuz. Bakın bunları böyle yapabiliyorsunuz. Bunlar İngilizce. Yani çeviremeyeceğim. Çeviriden bakarsınız. Bakın şöyle yavaş yavaş ilerletiyorum.
Videoyu durdurarak güzelce ne yapabilirsiniz. Bakın burada şu an bunlar herhalde ekran kaydedicim var diye oluyor. Ve şöyle bir şey de söyleyeceğim. Benim kullandığım uygulama X-Recorder. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz ve benim gibi ekran kaydı alabilirsiniz. Bazı kişiler soruyor sen ekranı neyle çekiyorsun? Bazı kişiler soruyor sen Minecraft'ı parayla mı indirdin, modla mı falan. Ben böyle indiriyorum. Yani başka hiçbir yol kullanmıyorum. Eğer Minecraft indirmek istemiyorsanız CraftWorld'u tavsiye ederim. Ve bir saniye. Heh, indirmeler. Bitti mi? Aa, tamamlandı. Yükleme engellendi. Ben kaynaklı. Arkadaşlar bir saniye. Sorunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar burada Minecraft yüklenmemek için kendini zorluyor. Bir saniye ben yeniden bir deneyeceğim. Arkadaşlar ben yapamıyorum şu an. Video arkasında bayağı bir deneyeceğim. Yani o yani hangi uygulamanın şu güvenliği şu güvenliği bozduğunu öğreneceğim ve o uygulamayı sileceğim. Yani ben bayağı denedim. Hatta talimatlarına falan da uydum. Mesela telefonu şifreleme gibi şarj aletine takın falan dedi. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Eğer sizde de inmezse böyle burada sıkıntı var demektir. Yani cihazınızdaki o güvenliği bozan dosyayı bulun ve silin. Mesela diyelim ki sevdiğiniz bir dosya. Yine de silin, acımayın. Yani mesela diyelim ki e, benim cihazımı bozan şey e, ne olsun? Among Us. Among Us'ı direkt silerim gibi. Arkadaşlar açıklamadan linkler var. Yani açıklamadaki linklere tıklayarak kılıfı bulabilirsiniz ve tableti bulabilirsiniz. İkisini de bulabilirsiniz. Ve kılıf da iki bin lira. Nedenini söyleyeyim. Çünkü şeyli bir saniye ben bir kalem özelliğini açayım. Bakın şöyle. Şöyle takabiliyorsun. Şurada şöyle mıknatıslar var. Böyle istediğin zaman çıkarabiliyorsun. Böyle istediğin zaman çıkarabiliyorsun.
Şöyle oluyor. E, dümdüz tablet oluyor. Burası da klavyesi. Şurada bir tane mouse'u var. Mousepad'i var. Yani öyle bir kılıf. Bir de üzerine yani şunların hepsini ben bir sileyim. Bir de üzerine kapanınca her iki tarafı da korunuyor şöyle. Arada tablet kalıyor. Şu kırmızı çizdiğim tablet. Normalde tablet kırmızı değil. Şöyle. Arada tablet kalıyor. Şurada şöyle bir tane şey çıkıntısı, kalem çıkıntısı. Tabletin kalemi de var, söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi ben videoyu editlemeye, siz de videoyu izlemeye. Görüşürüz. Bay bay.